Değil ol bir kimseler ki Calül Kur'an'ı, o, o Kur'an-ı Kerim'in bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayan muktesimler var ya, o muktesimler. Onlar Kur'an'ı kıldılar izîn, parça parça. Feve rabbike, Rabbin hakkı için. Kasemi yine buradan böyle mahzuf. Lenes'elennehum, onlara elbette soracağız ecmaîn.
Hepsini
Hepsine soracağız. Amma kânû ya'melûn. Ne, ne yaptılar? Hepsini soracağız. Festa.
terk etme.
Yok. Festa. Anlat. Emret. Bima tu'meru. Emrolunduğun şeyi onlara anlat. Anlat. Ve aridan anil müşrikin. Müşriklerden de yüz çevir. Ama gerçekleri onlara anlat. İnna biz kefeynâke sana yeteriz. El müstehzi'in. Seninle alay edenlere karşılık biz sana yeteriz diyor Allah Celle Celaluhu. Ellezîne olmuş kimseler ki yec'alûne kıldılar ve Allah'ı ilahen. Allah ile beraber ortaklar kur, kurdular. Allah ile beraber ortak kuranlar var ya, onlar ahir. Başka bir ilah tabi edindiler. Fesevfe ya'lemun. Onlar yakında görecekler, görecekler. Velakat muhakkak ki na'lemu biz biliyoruz. Enneke sen yadîku sedrüke. Göğsün daraldı. Sıkıldın. Bimâ yekulûn. Onlar bana ortak koştuklarında senin canın sıkıldı biliyoruz ey Habibim. Ama sıkılmasın. Fesebbih. Tesbih et. Bihamdi Rabbike. Rabbini tesbih et. Ve kün ol. Mine sacidin secde edenlerden. Ve abud ibadet et Rabbike Rabbine. Hatta ye'tiyekel yakîn. Yakîn olan ölüm vakti gelinceye kadar Rabbine ibadet.